Ama gerçekten çok teşekkür ediyorum yani. O kadar ilgi göstermeniz benim için o kadar kıymetli ki. Yani bana gerçekten doğru bir şey yaptığımı hissettiriyorsunuz. Bizim bu kadar kanalımızın, çok büyük değil kanalımız ama hani en azından bu noktaya gelmesi, bu kadar öğrenciye ulaşabilmemiz, bu içerikleri üretebilmemiz, ne kadar çok kamp yaptık, kaçar saat video çektik. Bunların hepsi ama hepsi sizin sayenizde. Siz olmasanız benim burada olmamın zaten hiçbir anlamı yok. Siz burada olacaksınız ki ben burada olabileyim. O yüzden ne diyeceğiz? Türev bitiyor. Türev bitiyor, her şey bitiyor arkadaşlar. Limit bitti, türev bitiyor. Yarın integral bitecek. Önümüzdeki işte TYT 10 soru, AYT 5 soru kampı, ilk 5 soru kampı, deneme kampı, o kampı, tekrar kampı, o, bu, şu, sınav, her şey bitecek. Bitmeyen bir şey var. O da benim size olan sevgim. O bitmez. 2021 tayfa benim kalbimin, vur hançeri kalbime kana bulansın. Ama çok derine inme. Çünkü 2021 tayfa orada sen varsın. Çok derine inme. Sizleri seviyorum. 2021 tayfa diyelim. Bende çok ayrı bir yeri olacak. Belki kanalımız çok daha fazla büyüyecek. Belki seneye çok daha büyük bir kanala sahip olacağız. Ama ben bu günleri hiçbir zaman unutmayacağım. Bu videoları, bu yayınları hiçbir zaman silmeyeceğim. Bu günleri hiç unutmayacağım. Ama gerçekten hepiniz benim için çok ayrı ayrı çok kıymetlisiniz yani. İsim isim tanımıyorum. Şahıs şahıs tanımıyorum ama bazen tanımadan da seversin. Ben bana alaka gösteren, videoları izleyen, yorum yapan ve benimle beraber bu yolda yürüyen bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Gerçekten burada biz varsak sizin sayenizde varız. Var olun, sağ olun. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Sevgiler. Görüşmek üzere.